Herkese merhaba. T V K Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli seviye sıfır yirmi beş otuz sıfır yirmi dokuz elli direnç kanalı ki daha öncesinde destek olarak çok güzel çalışmıştı. Bu kanal üzerine çıkmadıkça, yani sıfır yirmi dokuz elli üzerinde retest hareketi yapmadıkça ben olumlu düşünceye sahip olmam. Şu an kanal altında günlük mum kapanışı yaptığı için negatif görüntüsünü sürdürüyor. Daha aşağı bölgelerde yeni bir kanal meydana getirmedikçe de ilave bir alım asla düşünmem. Bakalım kanal üzerine çıkıp tekrar güven tazeleyebilecek mi? Kanalın üzerine çıkarsa da şayet ilk satış hedefinin sıfır elli otuz sıfır elli yedi doksan bölgesi olması gerekiyor. Burası aşılması gereken önemli direnç bölgesi. Daha öncesinde de çok güzel çalıştı. T V K'da olumlu senaryonun devam etmesi durumunda takip edilmesi gereken direnç seviyelerini, e, kısaca söylemem gerekirse orta uzun vadede sıfır doksan beş sıfır on bir kanalı bana göre hayal değil. Burası, e, gerçekleşebilecek bir hedef. Şu anki seviyeden o bölgeye bir ölçüm yaparsam şayet o da yaklaşık olarak yüzde üç yüz altmışlık bir yükselişi bana öngörüyor. Buradaki yükselişin aslında sıfır on bir üzerindeki kalıcılığı ve burayı retest hareketiyle desteğe döndürmesi, e, olur da boğa sezonunda T V K'yı göreceksek asıl yükselişleri işte bu sıfır on bir üzerinde yapacağı, e, retest hareketiyle başlatacaktır. O zaman da sırasıyla takip edilmesi gereken direnç kanalları sıfır yirmi beş altmış dört, sıfır yirmi yedi altmış üç olarak karşımıza çıkıyor ve uzun vadede maksimum seviye olarak T V K'da sıfır kırk iki doksan dokuz, sıfır kırk beş seksen beş bölgesini, e, ben belirledim. Buranın üzerinde, e, ancak takip ederek, yani yeni destek ve direnç kanalları oluşuncaya dek takip ederek, e, değerlendirmeye çalışırım. Ama maksimum hedef burası görünüyor. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Tekrar edeyim, şu an için negatif görüntüde sıfır yirmi dokuz elli üzerine çıkmadıkça olumlu düşünceye sahip olmam. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.